Evet arkadaşlar, burası Kasrik Boğazı. Ekranda gördüğünüz gibi Cizre'mizin Kasrik beldesi. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Cizre'mizin Kasrik beldesinden herkese hayırlı akşamlara doğru şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi yeni bir vizyonla sizinle karşı karşıyayız. Yani karşı, karşınızdayız. Burası Cizre'mizin Kasrik Boğazı, Gabar'ın ve Cudi'nin kesiştiği yerdeyiz. Karşı taraf Cudi Dağı'nın kesiştiği yer. Benim bulunduğum bölge e, Gabar Dağları. Kasrik Boğazı çok muhteşem bir manzara arkadaşlar, görüyorsunuz. Şuradan da böyle Cizre istikametine doğru giderken yol güzergahı. Ekranda da görüyorsunuz zaten. Çok güzel bir manzara arkadaşlar. Kasrik Boğazı şöyle gösterelim. Karşı tarafta Şırnak bölgesi, Kasrik Boğazı burası. Evet, gösterdik arkadaşlar. Burası Gabar'ın ve Cudi Dağı'nın kesiştiği yer. Baya yukarı çıkmış bulunmaktayım arkadaşlar. Görüyorsunuz, çok güzel, şahane bir manzara arkadaşlar. Şöyle çekiyorum. Evet, e, bu kamera ikili kamera bu. Ekranda da gördüğünüz gibi bunu video olarak çekiyorum. Ve bunu da sizinle paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Şöyle biraz daha bu tarafa gelelim. Kendime de dikkat etmem gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi burası Cizre Kasrik beldesi. Muhteşem bir manzarayla karşı karşıyasınız gerçekten. Evet, Hazreti Nuh'un gemisinin oturduğu Cudi Dağı'nın kesiştiği yer. Cudi Dağı Hazreti Nuh peygamberin tufandan sonra suların çekilmesiyle beraber buradaki dağlar, kayalıklar oyulmuş durumda, böyle Kasrik harabeleri haline gelmiş durumda. Kasrik harabeleri diyorlar. Burası Kasrik Boğazı. Muhteşem bir manzarası var. Aşağıda da e, kayalık restoran var. Piknik alanı burası arkadaşlar. Yani bunu niye çekiyorum? Bunu bilmeyenler için, burada gurbette yaşayanlar için böyle gelip burada bir çekim yapıyorum. Ve muhteşem manzarasıyla beraber sizinle paylaşacağım inşallah değerli izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Evet, muhteşem manzarasıyla görüyorsunuz. Buralarda da yoğun bitkiler var. Çeşit çeşit bitkiler var arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi başka da gösterilecek bir şey yok arkadaşlar. Böyle sizinle bunu paylaşacağım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.